Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere kanatlı hayvancılığa yeni başlayanlar için bir takım tüyolar vereceğiz ki bunlardan en önemlisi de tavuk türü seçimi, tavuk bakılması ve hangi koşullarda bu işten en güzel şekilde verim alabilirsiniz. Bunlardan bahsedeceğiz. Bunun için de tabii ki size Ataks'tan bahsedeceğiz. Ataks'ın bir takım özelliklerinden bahsedeceğiz. Yeni başlayanlara niye Ataks deyip duruyoruz? Bundan bahsedeceğiz. Bu videonun minvalinde izlediğinizde şunu fark edeceksiniz. Ülkenin hangi bölgesinde hangi hayvan türüne bakacağınızla da ilgili artık kafanızda bir soru işareti kalmayacak arkadaşlar. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizlerin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum ve hemen videoya başlıyoruz. Evet, sizlere daha önceki videolarımda hangi bölgede hangi hayvan türüne bakılacağına, nasıl yem verileceğine, hangi koşullarda nasıl bir şekilde kanatlı hayvanlara, tavuklara bakılacağını uzun uzadıya bahsettim. Bir takım faktörlerden bahsettim. 5 tane ana kuraldan bahsettim. İşletmelerden bahsettim, dam çeşitlerinden bahsettim ve birçok soru aldım arkadaşlar. Hepinize öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hem kanalın büyümesine çok yardımcı oldunuz bana videolarıma ulaşmasında, hem de gerçekten çok güzel sorular üretiyorsunuz. Çok güzel sorular soruyorsunuz ama birçok videoda şu yorumu görüyorum. Hangi hayvan türüne bakmalıyım? Bölgem şurası, hangi hayvan türünü edinmeliyim? Dolayısıyla bizler de sizlere yeni başlayanlara özellikle belirli şartları sağlayamıyorlarsa hep bir Ataks'tan bahsediyoruz. Yani Ataks bakın diyoruz. Niye? Çünkü Ataks çok dayanıklı bir hayvan türü diyoruz. Bundan dolayı tavsiye ediyoruz. Şöyle toparlayalım. İkiye bölmüş olalım. Öncelikle hangi hayvan türünü seçmeliyiz? Sonra da niye Ataks? Bunları sırasıyla cevaplamış olalım. Öncelikle hangi hayvan türünü seçmek konusunda şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Size daha önce biliyorsunuz bir şartlardan bahsettim. Kanatlı hayvancılık yapıyorsanız bu 5 tane ana kuralı muhakkak uygulamalısınız. Bunlardan herhangi bir şekilde birinin dışına çıkıyorsanız muhakkak bir sıkıntı yaşarsınız dedim. Eğer bu şartları sağlıyor iseniz arkadaşlar bölgenizde satılan yumurtanın rengine göre verimi en yüksek hayvanı alıp bakabilirsiniz. Çünkü kanatlı hayvanların verim periyotları, hibritler için konuşuyorum bunu. Ataks, Lohman, işte Lohman Sandy, Tinted, Coral gibi ve bunu çoğaltabilirsiniz. Bu türlerde 3 aşağı 5 yukarı verim periyotları aynı. Sadece ve sadece verim oranları farklı. Bunu da önceki videolarımda zaten bahsettim sizlere. Burada seçim yaparken işte oradaki yumurta rengine göre. Mesela açık kahverengi seçiyorsanız, açık kahverengi yumurta satılıyorsa Ataks alabilirsiniz, Tinted alabilirsiniz, Sandy alabilirsiniz. Koyu kahverengi oluyorsa Lohman alabilirsiniz gibi tercih yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada 5 ana kuralı uygulayacağız. Yani hayvanlar için uygun olan bütün şartları sağlayacağız. Bunları yapıyorsanız bir sıkıntı yok. Yeni başlayanlar için de bir sıkıntı yok. Ama bunlarda bir eksiklik var ise, Veyahut da kendinize tam olarak bu konuda yeni başlayacaksınız, acaba nasıl olur, ben bu hayvana bakabilir miyim diye bir soru işaretleriniz var ise Ataks'ı tercih edin diyoruz. Ataks da zaten tam olarak bunun için ülkemiz şartlarında bütün bölgelerimizde hem çevre şartlarına hem de hava koşullarına adaptasyonu en yüksek hayvan türü. Bir de şu avantajı var. Biliyorsunuz size daha önce bir videomda şunu bahsetmiştim. İşte hayvanı yemsiz yapmak istiyorum. Biraz yem miktarları işte çok pahalı. Yani 50 tane hayvan bakacağım. Ben bunun için yem yapmaya uğraşamam. Hazır yem alacağım diyenlere 6 ay bakın 6 ay sonra kesin yiyin diyorduk ya. İşte Ataks burada kiloyu aralarında en çabuk alabilen hayvan türü. Dolayısıyla siz burada Ataks'ı da değerlendirebilirsiniz. Ve bu şekilde herhalde artık bölgenize göre hangi hayvanı seçebileceğimizi anlaştığımızı düşünüyorum. O zaman hemen gelelim Ataks'tan bir kez daha şöyle güzel güzel bahsetmeye. Arkadaşlar Ataks Ankara Tarım Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilmiş ve ülkemize kazandırılmış muazzam bir hayvan türü olarak karşımıza çıkıyor. Tavuk türü olarak karşımıza çıkıyor. Bir hibrit. Çok dayanıklı, çok sağlam bir hayvan. Hastalıklara kolay kolay yakalanmıyor. Oldukça da dirençli. Dolayısıyla ülkemizde her iklim koşulunda tüm coğrafyada rahat rahat bakılabilen bir hayvan türü. Tercih sebebinin en yüksek sebeplerinden bir tanesi de tabii ki bu. Şimdi burada Ataks'ı tercih eder iken özellikle yeni başlayanlara veyahut da bahsettiğimiz koşulları sağlayamayanlara ilk olarak Ataks alıp bakmalarını istiyoruz. Çünkü eğer siz bu hayvana gerçekten hakkını vererek bakabilirseniz diğer hayvan türlerinde yavaş yavaş bakar ve onlardan da bu işin ticaretini yapabilirsiniz diyoruz. Bize Ataks'la ilgili şöyle kısaca tekrar özetlemek gerekirse arkadaşlar yumurtası diğer türlere göre birazcık küçük kalabilen ama yine onlardan aşağı kalmayan, yaklaşık yılda 300-310 adede kadar yumurta verebilen, doğru bakılır ise yani tüy döküm programı uygulanır ise 2 sene, tek düze bakılıp tek bir dönem bakılır ise de 14-15 ay %75-%80 ortalamaya gelecek şekilde ve bu ortalamanın altına düşmeyecek şekilde yumurta verimi yapabilen muazzam bir hayvan türü Ataks. Ataks'ın özellikleri biliyorsunuz siyah bir tavuk gibi gözükür. Bizim eski köy tavuklarına benzer. Şuralarında şöyle sarı sarı kırçılları vardır. Canlı bir hayvandır, girişken bir hayvandır. Hatta birazcık da sert mizaçlı bir hayvandır. Dolayısıyla annelik içgüdüsü yüksektir. Herkes bana şu soruyu soruyor. Onu da aradan çıkarmış olalım. Gurk olur mu? Arkadaşlar gurk olabilir ama gurk olduğu zaman çözümü çok basittir. Hepinize sorularda cevapladım. O yüzden bundan hiçbir şekilde korkmayın. Ataks diğer hayvan türlerine göre 10-15 gram daha fazla yem tüketebiliyor. Bu doğrudur. Ama bu işe başlayacaklar için şunu söyleyebilirim. Zaten eğer belli bir sayıda yapacaksanız muhakkak kendi yeminizi yapın diyoruz biliyorsunuz. Bunu her videomda defaten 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 söylüyorum ki son ülkemizde gelen koşullarda yem fiyatlarının nerelerde olduğunu hepiniz görmektesiniz. Dolayısıyla arkadaşlar bu işe başlayacaklar için bunu tekrar tekrar anlatmaya gerek duymuyorum. Evet, Ataks'a baktığımız zaman verimli bir hayvan dedik. Dediğimiz gibi 2 sene hayvanlara bakabiliyorsunuz. Yeminizi yaptınız. Peki bundan sonra ne olacak? Hayvanlarınızı kesime göndereceğiniz zaman eğer kendiniz ayıracaksanız veya köy tavuğu olarak satacaksınız, Çok kolay kilo alabilen ve aldığı kiloyu iyi tutan bir hayvan türü ataks. Evet, dolayısıyla ülkemizde tüm coğrafyamıza uyum sağlayabilen, yem tüketimi olarak biraz fazla olsa bile hastalıklara çok dirençli, koşulları çok iyi yerine getirebilen ve verimi gayet ideal bir hayvan türüdür ataks. Ataksla ilgili bana en çok gelen sorularda size gurk problemini de anlatmış olduk. Bir problemde birbirlerinin tüylerini çok yoluyorlar. Buna ne yapabiliriz dersiniz. Arkadaşlar bütün hayvan türleri stres faktörleri eğer belli bir seviyenin üzerinde ise birbirlerinin tüylerini yolabiliyorlar. Bu ataksa özgü bir şey değil. Burada ne vardır? Işık fazladır, bu hareketi yapar. Yem noksandır, bu hareketi yapar. Yemlik sayısı azdır, yeme ulaşabilme içgüdüsünde bir sıkıntı doğuruyordur hayvanın, bunu yapar. Sudan dolayı yapar. Dolayısıyla bunu her hayvan türü yapar. Sadece ataks o kadar çok dirayetli, o kadar çok çevre adaptasyonu olan, o kadar çok hayata tutunabilen bir hayvan ki eğer siz bu hayvanı strese sokarsanız kanibalizm onlarda daha hızlı şekillenebilir. Ama bu her hayvan türünde aynı. Ataksa özgü bir şey değil. Lütfen bunu aklınızdan çıkartın. Dolayısıyla arkadaşlar eğer siz bu işe yeni başlayacaksanız veyahut da bu işi ilk defa tecrübe etmek istiyorsanız veya da az sayıda yapacaksanız veya hobi olarak yapacaksanız hepinize nacizane tavsiyem ataksı muhakkak edinin ve bakın demek olur. Çünkü hem verim olarak hem de ortam adaptasyonu olarak hem de hastalıklara olan dirayetinden dolayı ataks bizim ülkemizde Ankara Tarım Araştırma Enstitüsü'nün yetiştirip geliştirdiği ve bizlere kazandırdığı bir hayvan türü. Dolayısıyla bu videoyla onlara da teşekkürlerimizi iletmiş olalım bizlere böyle bir hayvan türü sundukları için. Evet arkadaşlar, bu videomuzda size yeni başlayanlar için hem bölgesine göre hangi hayvan türünü seçelim hem de ataksı bir kez daha inceleme mahiyetinde bir video olmuş oldu. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar burada size maliyet ve kazançları tekrar anlatmak isterdim. Ama biliyorsunuz devamlı değişen şartlar var. Ondan dolayı bunu daha çok artık yılın sezonun da sonuna gelmiş durumdayız. Biz yaklaşık 2 ay içerisinde yani Mayıs'ın 15'i itibariyle büyük işletmelerimizde ve küçük işletmelerimizde mısır alımlarına kesinlikle başlayacağız. Dolayısıyla o tarihten itibaren sizlere daha doğru maliyetler belirlemeye başlayacağız. Biz yaklaşık şu an işletmelerimizde 1,5 aydan beri yem alımını durdurduk. Çünkü biz zaten böyle bir pozisyon oluşacağını tahmin etmiştik ve ona göre bir depolama yapmıştık. Biz Mayıs'ın 15'inden itibaren yemlerimizi yani mısırımızı, soyamızı ve diğer ürünlerimizi depolamaya başlayacağız. Bu dönemden itibaren size hem tam harman zamanında bir kıyaslama yapmış olacağız. Bir sonraki dönemde yani Ocaklar, Şubatlar geldiği zaman bakın bakalım Mayıs'ta aldığımızda neydi? Şimdi ne olduğu da kıyaslamış olacağız. Ama şunu söyleyebilirim. Daha önceki videolarımda anlatmış olduğum gibi arkadaşlar şu anda hayvan sayısı çok da fark etmeksizin yine 500 hayvandan 5 ila 6 bin lira ataks baktığınızda, ataks tavuk baktığınızda çok rahatlıkla para kazanabiliyorsunuz yem fiyatları buradayken. Çünkü bizler yumurta fiyatı, satış fiyatını Maliyetlerimize göre, yani yapmış olduğumuz maliyete göre belirliyoruz. Dolayısıyla biz bugün yumurtayı satarken yine 2,5 liraya şu anda çıkarmış durumdayız. Küçük işletmelerde, büyük işletmeler büyüdükçe bu sayı tabii ki toptana doğru kaydığı için fiyatlar düşmekte. Ama bugün markette 45 lira 50 lira civarında bir kafes yumurtasının satış fiyatı olduğu yerde gezen tavuk yumurtasının en aşağı 2,5 liralara kadar gelmesinde ben bir mahsurat görmüyorum. Kafes yumurtası çünkü neredeyse 2 liraya satılıyorsa böyle bakılan hayvanın da yumurtasının 2,5 liraya satılması gayet makul. Hem de arkadaşlar kar marjımız değişmiyor. Yani biz her ne yaparsak yapalım, bu sayıda hayvan baktığımızda zaten internette doğru olan videoları izlediğinizde bunları göreceksiniz. Yaklaşık bu sayıdaki hayvanlarda 5 ila 6 bin lira aylık kazanç elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla sizlere daha önce Ataks videomda atmış olduğum kazanç videosu henüz değişmiş değil. Sadece maliyetler değişmiş diyorum ve bir videomuzun daha sonuna gidiyoruz. Arkadaşlar videomu kapatmadan önce her zamanki gibi eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar geri gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.